Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu takımı hiç beklemiyordunuz. Ve arkadaşlar ben bunları videodan önce aldım. Zaten Zeki Çelik normal kadromda var. İrfan arkadaşlar normalde ben bunların videosunu çekmiştim. Ondan sonra o videolar dosyadan bir türlü silindi. Ve şu anki takımımız böyle arkadaşlar. 108 gen 199 kimya olarak arkadaşlar. Şimdi takıma bakarsak Cenk Tosun yine var. Cenk Tosun'u buraya çekelim. Ondan sonra Emre Mor yani hala var. Ozan'ı aldım. Onu 84'e basmıştım. Yeni 87'lik Hakan Çalhanoğlu var. Bir de 99'luk var ama yani o imkansız tabii ki de. Yani böyle arkadaşlar. Burada acaba eski Türk gücü takımı göstereyim yok. Arkadaşlar şimdi bu benim normal kadrom. Şöyle. Ve elimde 1.889 milyon coins'im var. Ve arkadaşlar her bölüm arkadaşlar sizlerle birlikte iki transfer yapacağız. Ve ben de iki transferi 1 milyon coins'e yapacağım. Diğerlerini neden harcamayacağım? Yani normalde harcardım tabii ki de. Yani harcardım normalde. Ama normal kadrom için bir şeylerim var. Onun da videosu gelecek. İlk önce Altay Bayındır'ı değiştireceğiz. Şöyle ve 90 Altay Bayındır'ı alacağız. Şöyle Türkiye ve kaleci diyeceğim. Türkiye şöyle. Oyunun da sesini kısayım. Şöyle fiyat 450 bine var mıdır ki acaba? Bir kaydedelim bunu. Kalite değil. Pozisyon. Tamam, pozisyon. Kaleci. Yok. Tamam. Şu 500 bine bakacağım. Ve yok. Yok artık. Acaba gene 85 mi ya? Dur. Yok değilmiş. Şöyle 600 bin yazacağım. Bundan da çıkmazsa yok artık. Yuh. Wow, kaç kalmadı mı ki acaba? 700 bin.
Yok artık. Program Tots diyelim. Yok arkadaşlar, Altay Bayındır herhalde dükkanda kalmamış. Onun yerine bir kaleci. Şimdi bakalım 80 ve Türk. Şöyle pozisyon kaleci. Şöyle ülke bölgede yine şöyle Türkiye'ye geçtik. Türkiye'yi seçtik. Aa çıktı da. Oha, Altay Bayındır milyon mu? Yani 1 milyon var mı şimdi Altay Bayındır? Oha ya, çok pahalı ya. 897 bin yazacağım. 897 bin şöyle var, 790 bine falan. Oo, en düşük 788 bin. Neyse alayım arkadaşlar. Ben coins kasarım. Ve 90'lık Altay Bayındır'ı kadromuza ekleyeceğiz. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Şöyle Altay'ı değiştir diyelim. Ve bam! Nasıl gene atlamadık? Ha, çünkü beceri geliştiricisi az. Şöyle baktığımda reflekste Altay Bayındır'ı yükselteceğiz. Biraz internet kötü arkadaşlar, o yüzden biraz şey oluyor. Şöyle 7 yaptık Altay'ı. Böyle de 8 oldu Altay. Tam daha fazla zaten geliştiremiyorum. Oh, coinsler gitti, coinsler. Ve baktığımda 109 gen olduk. 109 gen, 194 kimya olduk arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu videomuz da burada bitti. Maç yapamayacağım arkadaşlar. Çok şey kasıyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.